Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Minecraft oynuyoruz. İlk defa yüzümü gösteriyorum. Eski abonelerim bilir. Minecraft oynayacağız. Ve robot yapmayı da göstereceğim size Minecraft'ta. Ben unutmuş olabilirim. Galiba unuttum. Ama yani Minecraft'ta bir şeyler yapacağız. Ve şimdi giriyoruz oyuna. Bir dakika ya. Yok artık. Çok pahalı. Çok pahalı. 372 lira ne? 372 lira ne? <laughs> Ben bunu bulurum ya bir yerde. Bir dakika. Şuraya bir Play Store'a yaz. Tamam, gerek yok. Şimdi dünyayı oluşturalım. Robot yapımını göstereceğim. Bu yüzden Kaynak paketleri ekleyeyim ya. Bir şey daha göstereceğim de. Burada size göstereceğim bir sürü mod var. Bugün Herobrine modunu gösteririm. Bu seferlik. Sonraki videoda da büyük ihtimalle şey gösteririm. Neydi? <clears throat> Süper kahraman modu. Tamam, başlıyor. Klima. Arkadaki klimanın sesi bu arada. Aa bak şurada. Fu diye ses geliyor ya klimanın. Sabah çektiğim için tabi hava sıcak. Klimayı açmazsam yanarım. Şimdi buradan neydi dur. Bu arada demir golemin üstüne tek sürmemişler. Yani şeye, Herobrine'e. Bak demir golem lazım da bak. Hatta bu da demir bloğu. Demir şey yani. Bak bal kabağı da ne biliyor musun? Oyulmuş bal kabağı. Bak bak. Nasıl yapmışlar bak. Akıl var, mantık var işte. Bak. Demir golem aslında bak. Bak geri tepme yok. Hala kalmaya geçsem bu beni patlatır da direkt. Devam ediyoruz. Demir golem olduğu için slime'a saldırdı daha. Hayatta kalmaya geçsem şu an beni yok eder. Netherite zırh giysem de. Hadi giyeyim hadi. Ne yapabilecek bakalım. Kesin bak. Hayatta kalma. Gel buraya. Dalmıyor ki. Allah. Ben bir şey bekliyordum. Normal saldırıyormuş. Bir şey yapmıyor yani. Hatta şu an saldırmıyordu. Ne oluyor acaba? Zorluk normal mi? Yani barışçıl mı bakayım? O yüzden mi saldıramıyor yoksa? Normalmiş.
Tam kolay zor. Demir golem. Hızlı koşsana. Ha. Bak ne bir şey yapmıyor hocam bu ya. Böyle şey mi olur? Ben bir buradan çık. Buradan çıkıp şöyle yapsam ne olur? Şöyle yeni dünya oluşturayım. Ama bu sefer mob canlanmasını kapatayım. Dünya. Mob canlanması kapalı. He, ben sadece burayı açtım. Doğru ya. Diğerini de açmam lazımdı. Ben sadece burayı açtım. Normal demir golem oluyor böyle. Bak burayı da açmam lazım benim. Ve böyle bir kılıç modu var. Neyse. Tamam. Gir. Oluştur. <clears throat> Bundan sonra robotu göstereceğim. Demek ki yani şey yapıyormuş. Yapıyormuş da bir şey yapıyormuş da ben şey açmayı unutmuşum. Davranış paketleri. Ama şeyde galiba öyle bir şey yok. Java'da. <clears throat> Ya. Bal kabağı uyumuş, bal kabağı var. Bak şimdi böyle yapıyor. Üstünde hayatta kalmada koyacağım. Hayatta kalmaya bir geçeyim. Dur belki bayağı iyi bir şey yapıyordur. Önce bir şey de deneyek ya normal. Bakalım ne yapabilecek. Bu ne? Ne yapıyor? Vuramıyorum. Nereye gitti? Allah! Allah! Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Gerçekten de güçlü. Ya daha konuşmadım. Ha. Yok yok, yapamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Öldüm ki gene. Dur oyun dur. Yaratıcı. Şimdi patlat da göreyim hadi. Netherite. Full patlama koruması, bir dakika. Çünkü bu full TNT patlatıyor. Patlama koruması, patlama yok, rüzgar patlaması değil, patlama koruması. Dur bir tane değil ki. Patlama koruması, patlama koruması, patlama koruması. Tamam. Yavaş düşüş. Bir de yavaş düşüş alayım. Ne? Ne? Yumuşak düşüş. Yumuşak. Yumuşak düşüş. Şimdi buradan. Bunlar niye böyle? Yumuşak düşüş, yumuşak düşüş. Heh. Yumuşak düşüş 4. Şimdi örs alalım. Demir golem gidecek bir dakika. Demir golem. Mob canlanmasını kapattım değil mi? Nerede demir? Demir golem nerede? Şey neydi? Herobrine nerede? Herobrine nereye kayboldu ya? Tamam. A, A, E. Toprak. Demir golem bak, demir golem de olmuş. Tamam. Dur bir üstümdekileri çıkartmam lazım ya. Banyo yapıyor şey ablam. Tamam bunu koy. Bu ne? Yok bu yumuşak düşüş. Patlama koruması. Patlama koruması geliyor mu buna? Tamam geliyor. Buna patlama koruması zaten geliyor. Patlama koruması. Sana bir tane de yumuşak düşüş. Tamam. Şimdi öldür de göreyim ne? Hadi bakayım. Şimdi öldür de göreyim hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Varsın. Hayatta kalmak.
Şimdi bak. Şimdi bunu koyacağız, bunu koyacağız, bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Gelme, gelme. Gel. Vuramıyorum ki. Nerede bu? Allah, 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 Allah. Abu, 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 abu. Olma. Hadi. Hadi kaçar mıyım? Allah, hala ölüyorum ya. Ne kadar güçlü bu. Hayır. Hayır, öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. Ne kadar güçlü bu ya. Lan bu ne? Dur. Oğlum bu ne kadar güçlü. Nerede? Demir golem nerede? Kendisi de mi öldü? Kendisi de ölmüş. Ay, kendisi ölmüş. <laughs> Şey öldüğünde bunları bırakıyor. Bu. Yani önceden de oynamıştım ben bunu da. <laughs> Ya kendisi ölmemiş. Enderman mi? Ne bu ya? Üstünden partiküller çıkıyor. Enderman değil ki bu, demir golem. Yama yanmıyor da ama. Nasıl bir şey bu ya? Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti ya bu? Heh, burada. Bir geliyor bir gidiyor. Yok oldu. Nerede? Seni bulmak istiyorum. Yoksun. Neredesin? Buralarda yok. Nasıl yok ya? Dayanıklılık. Dayanıklılık. Yok, normal dayanıklılık. Dayanıklılık, dayanıklılık, dayanıklılık. Yavaşlık ve dayanıklılık mı? Yavaşlık, dayanıklılık, yavaşlık, dayanıklılık. Neyse. Şimdi buradan şu. Şimdi buradan seçeceğimiz Nerede bu? Nerede? Nerede bu? Nerede bu? Ateşe. Ateşe dayanıklılık, ateşe dayanıklılık, ateşe dayanıklılık. 8 dakika. Ver bana. 3 şişe bitirdim. Yanlış şey attım ama neyse. Şimdi ateşe dayanıklılık işleyek. Anında sağlık. Anında sağlık 2. Böyle kendi üstüme atacağım bunu. <laughs> Yanlış yazdım ya. Ayağım dondu. Ah, ayağım. Klimadan. Anında sağlık 2. Tamam. Allah. Anında sağlık iksirim elimde. Gelme. Gelme. Küçük zombi çıkarttı. Allah, zombiler çıkarttı. Evet. Sabah gibi şu an. Uyu lan. Canım bile gitmiyor ki. Yanmıyor. Yanmıyorum ki ben. <laughs> Sadece vurduklarında bir canım gidiyor. Ha, TNT attı. Havadan şey ateş topu atıyor bir de ya. Nerede bu? Hoppa. Geldi. Aha, ışınlanıyor. Hayır.
Önüme gelirse bir anda Allah. TNT gelirse önüme bir anda bu adam beni trollüyor ya. Bir TNT atıyor, bir şey ateş topu atıyor ya. Vallahi trollüyor ya. Ama şu an canım çok gitmiyor ha. Ya eskisi gibi gitmiyor. Eskisi kadar düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Yusuf'tayım ben. Yusuf'tayım ben. Yumruk atarım bak hepinize. Hayır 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 hayır. Demir golem çağırayım desem zaten demir golem saldırıyor bana böyle. Yani demir golemle şeyi kapıştıramam ki. Zaten bana saldıran bu demir golem. Allah bak TNT. Daha bak gelip gelip gidiyor, gelip gelip gidiyor. Ay öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Yiyin birbirinizi, ben gidiyorum. Sabah yap. Sabah yap. Çok uzaklaşmayayım şimdi, bunu yeniden bulmaya çalışmayayım. Yanıyor mu? Yanmıyor mu? Yanıyor mu? Yanmıyor mu? Allah. Allah. TNT patlatıyor. TNT patlatıyor. Bura demek onun arenasıymış. Niye geldik biz buraya? Hayır canım gidiyor. Canım gidiyor bir. Canım bir, canım bir, canım bir. Hayır. Dur dur. Arkadaşlar. Şimdi robot yapımını göstereceğim. Saati gündüz yapayım. Şimdi robot yapımını göstereceğim size. Robot nasıl yapılır? Demir golemden sıkıldıysanız. <laughs> Bloku, LED, redstone bloku. Taş, tuğla lazım bize. İstediğiniz şeyi alabilirsiniz. Taş tuğla da olmazsa olur. He.
Balçık. Balçık. Balçık bloğu. Bazıları bloku, bazıları bloğu. Ton. Hem yapışkanlı hem yapışkansız. Bu önemli. Gözlemci. Bunları böyle koy. Sonra böyle 2 blok çık. 3 blok pardon. Yani buraya ne yapacaksın biliyor musun? Gözlemciyi yapıştır. Yok böyle değil, böyle değil. Böyle. Ya böyle değil, böyle. Böyle değil. Böyle, tamam neyse ya. Bir şey olmaz. Tamam. Şimdi bu arkadan bu ittirecek. Bu da çekeceği için şimdi buraya bunu koy. Buraya da bunu koy. Bunu böyle böyle yap. Unutmamışım. Böyle yap. Bitti. Şimdi buraya redstone'u koysak oldu mu? Olmadı mı? Ne yaptım ben? Ne yanlış yaptım? He, demek ki tam tersi olsun o zaman. Tamam, bunları kır. At. Aha, bunlar kalsın. Demek ki bu buraya. Bu buraya. Mı? Acaba? Bilmiyorum. O zaman geri geri gitmesin. Ya böyle de yapabilirsiniz aslında da. Ben büyütmek için yaptım. Ay oldu oldu. Aha bitti bitti. Tamam bunu kır. Bir daha şuraya koy. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Bir de ne yapacağız?
Ne dağıtıcı. Dağıtıcı. Nereye doğru gidiyordu bu? Büyük ihtimalle buraya doğru. Tamam. Bunları şöyle koyayım. İstediğiniz şekilde koyabilirsiniz şeyi neydi? İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz içine. Ben ok koyacağım. Yani isterseniz ateş topu koyun. Ateş yükü diye geçiyor. Ben bir tanesini koydum. Diğerine de koyayım. Diğerine de ateş yükü koyayım hadi. Ateş topu. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi şuna da yaptım mı? Niye atmadı? Tam tersi mi yapmamız gerekiyordu? Demek ki tam tersi yapacaktı. Aa, bunu yanlış yapmışım. Böyle. Oldu. Tam. Bak. Bak birisi ok atıyor. Birisi ateş topu atıyor. Oklu ateş topu tamamdır. Bununla demir golemi mahvedersiniz. Demir golem yani veya arkadaşınızın tahtadan yaptığı bir ev varsa <laughs> veya arkadaşınıza şaka diye yapacaksanız normal abi böyle de yapsanız olur ki yani. Bak havada da gidebiliyor yani. Bu demir golem diye bir aşağı düşmüyor. Suda da gidebiliyor. Dur bir ya, tamam. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.